Şimdi arkadaşlar YouTube hesabı çıkış yapma nasıl yapılır? Ayarlara giriyoruz. Hesaplar sekmesi. Google hesabı diyoruz. En alttaki daha fazla tuşu var. Hesap kaldırılsın mı diyor. Evet, hesap kaldırılsın diyoruz. Ve şu an Gmail hesabımız çıkış yapılmak üzere. Sadece çıkış yapılacak. Google hesabından, Gmail hesabından ve YouTube hesabınızdan şu an çıkış yapılmış olacak. Bunun dışında herhangi bir nedir işte Twitter, Instagram, Facebook gibi hesaplarınızdan çıkış yapılmıyor. Sadece YouTube, Google ve Gmail hesabınızdan çıkış yapılmış olacak. Teşekkürler arkadaşlar.